Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünlerimi zaten biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte futbol kağıtlarımı gösteriyorum. Dünle bugün 33 tane kağıt topladım futbol kağıt olarak. Arkamda kameranın arkasında ablam var. Abla merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi size futbol kağıtlarımı gösteriyorum. Icardi, Icardi. Bazılarının ismini bilmiyorum, onları söylemesem yeter. Bu da böyle. Ben bunu nereden bileyim, bunu da koyayım. Bu. Daha hangi takım olduklarını göstereceğiz arkadaşlar. Böyle. Efsane bir kağıt. Evet arkadaşlar. İşte şöyle şunu alayım. Full Fenerli. Beşiktaş. Arkadaşım bu takımı tutuyor. Hamza Kral yazın iki tane oraya çıkar zaten, bu takımı tutuyor ama ben Galatasaray, Beşiktaş yazık. Neyse. Konuyu karıştırmayalım. Bu yorumun altı açık olacak. Hangi takımı tutuyorsanız onu yazın. Bekliyorum. Kesin bu yorumun altı açık olacak. Deniz Akgün. Neymar. Bilemiyorsanız bende iki tane var, bu direkt. Böyle. Arkadaşlar bu adamı tanıyorsanız yorumlara yazın. Mehmet Emi Al. Bu.
Arkadaşlar yine söylüyorum, yine aynı takımlarını göstereceğiz. Biz bugün Haziran
Yarın birinci ay. Bir. Aynen bire giriyoruz.
bu. İşte bir hafta içinde 7 7 6 gün geçince Bir hafta sonra işte gidiyoruz düğüne.
Bir hafta sonra.
Bakın da böyle. İşte şu en son şu bitti. Diğerleri yeniydi. Bunlar eski. Bu. Bu. Bunu da yerde bulmuştum böyle. Bu. Yanları şey olabilir. Bunu yerde bulmuştum, böyleydi. Zeki Çelik. Bu. Bu. Güzel. Yine Neymar. Bunda da o farklı. Şimdi hangi takım olduğunu gösteriyoruz. Şimdi biraz. Bu. Şurada Neymar'ın üstünde, Neymar'ın altında yazar. Belki o takımı tutanlar iyi bilir. Şurada yazıyor. İşte şu sarı olan. Zaten bunun kostümünü anlarsınız. Fenerbahçe. Roman diye bir şey var mı Allah aşkına? Şurada. Futbol kağıtları olan iyi bilir. Arkadaşlar efsanelerin hangi takımla olduğu yazmayın çünkü bunu geçiyorum. Böyle. Şurada böyle takım var mı? Şöyle şurada yazıyor.
Bu takım var.
Bir de böyle. Şurada şöyle. Fenerbahçe'lerin tek bir daha tek takımı şeyini gösterip koyuyorum. Bu başka. Bak şurada. İşte. <clears throat> Arkadaşlar yine söylüyorum, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şöyle biraz öne getireyim. Koydum. Ben şimdi şurada. Biraz bekleteyim öyle işte görün bakın. Bunun yazısı biraz şeymiş.
Uzun.
Uzun işte, biraz da uzun küçük yazmışlar. Antalya. Bakın. Atalyanta yok. Pardon, yanlışmış.
Ne yazıyor orada?
Atalanta.
Arkadaşlar bunun da takımı yok ya ama bu şey olması lazım. Arjantin takımında olması lazım. Bu da Galatasaray. Cimbom. Bununki başka.
Bu da uzun, bunu da es geç.
İşte uzun olanların biraz farkı. Yunus Akgün Galatasaray'a göstereceğim, yine Galatasaray. Bu takım nereye alalım? İşte şöyle şöyle döndürelim. Şu takım. Bu. Bu neymiş? Inter. Inter. Aa. Galatasaray olmadığında babam onu tutuyor neyse. Bak bunu da geçelim. Bunu es geçelim. Bunda da yok. Efsanenin kartında üstü yok. Bu da Beşiktaş. Fenerbahçe. Trabzonspor. Bunu da es geçelim. Bakın şöyle. Nerede yazdığını siz söylersiniz. Şöyle bir yere koydum.
Antalyaspor yok mu?
Yok. Böyle bir tak böyle. Yine Trabzonspor. Bakın. Liverpool gibi bir şey yazıyor bu takımın olarak. Bakın şurada da çok yakınlaştırmayayım. Arsel diye işte. Burada da böyle Napoli gibi bir şey. Trabzonspor. Bu da Icardi Galatasaray. Cimbom'un en güçlüsü. Tek bir booster'ı kaldı. Onu da bulsam tam oluyor. Yine söylüyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saçım nasıl? Böyle uzatacağım arkadan bağlayacağım arkadaşlar. Belki o videosu da gelir. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videomuzu bekleyin. O da yarına.